Merhabalar. Ee, bu yılın gündemini belirleyen bir e, açı kalıbı var. Satürn-Uranüs karesi tam olarak kesinleşmemekle birlikte yaklaşık olarak bizim bir buçuk ayımıza gene damga vuracak bir açı. Çünkü iki gezegen de geri harekette ve tam birbirlerine yaklaştıkları sırada Satürn ileri gitmeye başlayacak ve açıyı kesinleştiremeyecekler ama bir derece orb içerisinde çok güçlü bir şekilde özellikle Türkiye açısından bizi etkileyecek bir açı. Satürn Kova burcundaydı uzun zamandan beri zaten, Uranüs'te Boğa burcunda ve e, iki gezegenin e, etkileşime girmesi e, dünyasal anlamda e, bir takım e, sabit değerlerin alt üst olmasını temsil ediyordu. Satürn gelenekle ilgili, e, Uranüs ise gelecekle ilgili, yani e, alışılmış değerleri e, değiştirmekle ilgili bir gezegen. Satürn ise daha çok geleneğe bağlı olduğumuz, e, kendimizi sağlam hissettiğimiz değerleri temsil ediyor. E, bu iki gezegen kare yaptığı zaman dünyasal anlamda en e, genel olarak tabii ekonomik e, krizi yaşıyoruz. E, Türkiye açısından bu açıyı değerlendirmek istiyorum ben. E, çünkü Türkiye'nin Venüs'ü üzerinde gerçekleşiyor ve e, Venüs'üne e, Uranüs karşıt yapıyor. Venüs'ümüz on sekiz derece Akrep Burcu'nda, e, Uranüs e, Boğa Burcu'nda tam karşıt yapıyor ve Satürn de Neptün'ümüze karşıt yapıyor ve bu karşıtlıklar bir büyük kare meydana getiriyor. E, büyük kareler e, büyük potansiyelleri içinde barındırır. Sabit burçlarca, burçlarda gerçekleştiği zaman da ve şu anda e, Venüs'ümüz Akrep Burcu'nda sabit, karşısındaki Uranüs Boğa Burcu'nda sabit. Neptün'ümüz e, yirmi derecede, bizim Neptün'ümüz Aslan Burcu'nda ve karşısında e, Satürn Kova Burcu'nda sabit. dört tane e, gezegen var sabit burçta ve bir masanın e, ayaklarının çok eski, tarihi, yıllardır orada duran sağlam bir masanın ayaklarının dört taraftan çekilmesi gibi bir e, örnekle açıklayabileceğimiz bir durum. Ve bu masa direniyor. Kesinlikle oradan gitmek istemiyor, yerini değiştirmek istemiyor, kalkmak istemiyor. Daha da sağlam durmak istiyor ama e, bu kare açılar bir harekete geçerek bu sağlamlığı yerinden oynatacak bir etki gönderiyor. Türkiye nereden alıyor? Venüs üzerinden demiştik. Venüs genel anlamda kadınları temsil ediyor ama bizim haritamızda da beşinci evimizi yönettiği için e, alanları temsil ediyor. E, keyif aldığımız yerleri temsil ediyor, yaratıcılığımızı temsil ettiğimiz işte tiyatro, sinema alanlarını, konser alanlarını temsil ediyor ve dolayısıyla bu Venüs Uranüs tarafından e, güçlü bir şekilde sarsılıyor. Bu sarsıntıyı tabii en çok e, kadın cinayetleri ve e, bu kadın cinayetlerindeki yasaların değiştirilmesi için kadınların meydana çıkmasıyla deneyimliyoruz son zamanlarda. E, bu açı kesinleştiği zaman da artık e, bu çabaların sonuçlarının alınmaya başladığı dönemlerden bahsedebiliriz. E, ve Uranüs, Venüs'ün karşısına gelen Uranüs bizim haritamızda yasaları temsil eden dokuzuncu evin yöneticisi. Dolayısıyla kadınlarla, meydanlarla yasalar karşı karşıya gelmiş oluyor ve e, biz Türkiye'de bunu e, yasanın değişmesi, işte İstanbul Sözleşmesi ile ilgili olsun yahut e, hukuk e, yasalarına e, kadınların daha çok korunmasına yönelik bir takım maddeler konulması yönünde kadınların yaptıkları e, gösterilerle, işte e, bir takım davalarla görüyoruz, deneyimliyoruz ve e, en üst boyuta tabii ki e, bu açı kesinleştiği zaman e, bu faaliyetler gündemimize geleceği anlamına geliyor ve belli ki e, bu çabalar sonunda yeni bir düzen, yeni bir reform yapılacağını artık öngörebiliriz. Bu büyük karenin ayaklarından bir tanesi bu. Diğeri de Neptün'ün karşısında bulunan Satürn ve Neptün e, iktidarı temsil ediyor, yöneticileri temsil ediyor. E, ve bu büyük karenin sonunda olacak olan e, yönetici pozisyonundaki kişilerin e, davranış modellerini, yönetme biçimlerini değiştirmesi üzerine bir takım sınavlardan geçtiği, önlerine bir takım zorluklar çıktığı ve eski modellerini artık bırakmaları gerektiğini söyleyen bir açı kalıbı bu. Yani bu büyük karenin sonunda artık hem yönetim, yönetme biçimleri, e, çünkü devrede Uranüs var. E, Neptün'e, Uranüs'te kare yapıyor aynı zamanda. Yani yöneticilere değişimle, e, yeniliklerle, modernleşmekle ilgili olan gezegen hem kare yapıyor. Karşısındaki Satürn, çeki düzen vermeniz gerekiyor kendinize, tekrar gözden geçirmeniz gerekiyor bu durumu diyor. E, Uranüs oradan bir taraftan e, isyanlarla, e, bağımsızlık hareketleriyle zorluyor yönetim, yöneticileri. Her e, birimdeki, her alandaki yöneticiler, patronların yönetme modellerinden bahsediyoruz. Bu ülkeyi yönetenlerden e, en basit e, kendi e, marketini, bakkalını yöneten kişileri de dahil edecek şekilde. Yani yönetme biçimi, Türkiye'deki idare etme biçiminin artık değişmesi gerektiğini söyleyen bir e, açı kalıbından bahsediyoruz. Tekrar Venüs'e dönersek, e, meydanlar gençleri temsil ediyor Venüs, aynı zamanda nüfusu temsil ediyor. Dolayısıyla bu nüfusun e, çok gerilimli bir şekilde, isyankar bir, kar bir şekilde olduğunu gösteriyor. E, gene Venüs'e Satürn, Venüs'e de kare yapıyor. Dolayısıyla e, zorluyor. E, onların davranış modellerini, mesela çok uzun zamandan beri işte Y kuşağının davranış modeli, yaşam biçiminden bahsediliyor. E, belki eğitim öğretim sistemlerinden tekrar gözden geçiriliyor. Onların davranış kalıplarını belirleyecek olan sistemlerin tekrar gözden geçirilmesi gerekiyor ve dolayısıyla gençler zorlanıyor bu süreçte ve isyan ediyorlar. E, Venüs e, gene çok gündemde olan bir konu. Aynı zamanda e, genel olarak e, nasıl zevk aldığımız şeyleri nasıl e, ortaya koyduğumuzu, nasıl eğlendiğimizi, cinselliğe nasıl yaklaştığımızı gösteren bir gezegen ve dolayısıyla e, cinsel yönelimlerle ilgili, işte L G B T İ hareketleriyle ilgili çok gündemde olan bir konu gene bu zamanda, bu açı kalıbı e, devreye girdiği zaman önümüze çıkıyor. Bu konularla ilgili gene yasalar, dediğim gibi Satürn yasalarla ilgili evimizi temsil ediyor. Yani işin içerisinde yönetim, yasalar, gençler e, ve e, bağımsızlık hareketleri devrede. Dolayısıyla bu sürecin sonunda o e, dört taraftan sağlam olarak durmaya çalışan masanın yer değiştireceğini söyleyebiliriz. E, tabii sabit demiştik. Sabit e, burçlardaki büyük karelerin sonundaki değişimler gene uzun vadeli ve kalıcı e, sonuçlara sebep oluyor. Ortaya çıkacak olan yeni model yine kalıcı bir e, şekilde hayatımıza girecek ve uzun vadeli bizi etkileyecek anlamına geliyor. E, ama dediğim gibi çok büyük bir potansiyel bu. E, Türkiye açısından bizim hem e, sosyal hem ekonomik hem e, hukuksal anlamda hem idaresel anlamda e, bütün ayarlarımızı yeniden gözden geçirmemizi sağlayacak, sebep olacak bir açı kalıbı. E, buna tabii nasıl cevap verme, vermek gerekiyor? Tabii e, ülkelerin davranış modellerini veya halkların davranış modellerini yönlendirmek, yönetmek çok zor. E, sağduyu gerektiren bir şey. E, idare anlamında baktığımız zaman şu anda e, idareciler aslında güçlü konumda duruyorlar ve e, ellerindeki imkanlarla iyiliğe yönelik, iyilikle e, herkesi kapsayacak, e, Toplumun her kesimini içine alacak, herkesin menfaatine olacak kararları, uygulamaları yapabilecek güçteler. Çünkü Neptün gökyüzünde Balık burcunda ve oldukça güçlü bir pozisyonda. Yani gücünü nasıl kullanacağı yöneticilerin insafına kalmış bir durumda ve gücünün iyi taraflarını ortaya koyabilecek potansiyeli var. Balık burcunda Neptün çünkü güçlü ve yönettiği gezegen, yönettiği burçta bulunan gezegenlerin aslında iyiliğe meyilli olduğu düşünülür. E, ama Balık burcu tabii değişken bir burç, e, kararsızlıkla ilgili bir burç e, ve olumlu olumsuz yönlerini mutlaka ki e, ortaya koyacaktır. Aslına baktığımız zaman e, Neptün e, Balık burcunda Venüs'ü yüceltir durumda. Yani kadınları, çocukları, gençleri yüceltmek, onların daha çok iyiliğini isteyecek bir pozisyonda. Geçmişe doğru baktığımız zaman aslında iktidarın kadınları yüceltmeye yönelik hareketleri olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü daha önceden evinde oturan, başı örtülü hanımlar için, kadınlar için çalışmalar yaptığını ve aslında yüceltmek istediğini söyleyebiliriz. Ama burada Balık burcunun birleştirici özelliğini de devreye sokması gerekiyor. Çünkü e, kadınları ayrıştırmak yerine birleştirici bir e, bakış açısıyla bu çalışmalarını yaparsa elbette ki hem kapsayıcı hem de e, tüm kadınlar için e, faydalı olabilecek, e, koruyacak, kollayacak yasaları çıkartabilecek gücü elinde bulundurduğunu söyleyebiliriz. Aynı şekilde gençler için de Venüs dediğim gibi gençleri de temsil ediyor, sanatçıları temsil ediyor, sanat icra edilen alanları temsil ediyor ve e, tüm bunları e, toplumun her kesimini kapsayacak şekilde e, yasalar ortaya koyacak gücü var dediğim gibi yöneticilerin. Ve yasalar güçlü görünüyor. Satürn yasalarımızı temsil ediyor. Kova burcunda güçlü ve e, ileriye dönük e, toplumu olduğu halden daha gelişmiş hale getirebilecek gücü olan yasalarımızın çıkabileceği potansiyeli olan da bir açı kalıbı şu an karşımızda. Hem tam e, evinde, dokuzuncu evde hem yönettiği burçta güçlü bir şekilde. Ama dediğim gibi kare, büyük kare zorlayıcı bir takım e, olayların neticesinde sonuç alacağımız bir e, açı kalıbı. Çok yüksek potansiyeli içinde bulunduran bir açı kalıbı. Dilerim tüm bu e, söylediklerim e, yerine gider. Bu e, özellikler göz önünde bulundurularak yeni bir devreye, döneme Türkiye açısından geçeriz. Gökyüzünden gelen mesajları doğru bir şekilde okuyup hayatımıza katabiliriz.